Geçen dışarıda yine böyle bir saldırıya uğradık. Bir tane böyle 2 metre bir herif üzerime yürürken şey dedi. Biz dedi ittihatçıyız dedi. Gel dedi sıkıyorsa dedi böyle. Ben de yürü lan dedim deve. Münakaşa oldu yani. Bir iki adım atınca baktım 3 tane delikanlı yanıma geldi. Hocam dedi bir şey var mı dedi. Bir isteğin var mı dedi. Onlar dedi ittihatçıysa biz de MTTB'liyiz dedi. MTTB'liyiz dedi. Evet dedim aslanım be. Biliyorsun değil mi MTTB'nin ne olduğunu? Milli Türk Talebe Birliği. Dedim eyvallah. O anda yani simalar da yabancı değil. Ben tanıdım çünkü onların çoğunu. Hoşuma gitti yani. Gurur duydum. Genç ya 20-25 yoktur bile belki yani. 25 yoktur bile belki. Genç çocuklar. Hocam diyor var mı diyor. Hani yok dedim kardeşim eyvallah. Hocam üzülmeyin falan. Ya ne üzüleceğim dedim ben bu devele mi üzüleceğim? Bunlar ne olacak? <clears throat> Üzülmeyin siz üzülmeyin falan. Yok hocam yanınızdayız falan. Biz dedi MTTB'liyiz. Hoşuma gitti yani. Çünkü Milli Türk Talebe Birliği 1965'ten sonra özellikle 1965'ten sonra 80'de kapanana kadar tam bir milli ve İslami mücadele veren bir cemiyet. Çok büyük işler yapmış bir cemiyet yani. Ben biliyorum yakinen çok büyük adamlar yetiştirmiş. İşte saymakla bitmeyecek adamlar. Yani bugün hayran olduğumuz çoğu kişi oradan o gençlik yıllarını oradaki mücadeleyle talim etmiş. İşte Necip Fazıllar, Kadir Mısıroğulları, oradan İsmail Kahramanlar, hani oradan böyle Cemil Meriçler, Sabahattin Zaimler, hani büyük adamlar hep oradan tezgahtan geçmişler MTTB'nin. Bugün de bir sürü büyükler hep o tezgahtan geçmiş yani. MTTB önemli bir, ben o yüzden seviyorum. O gün de aniden yani planlasan denk gelmez. Hocam dedi onlar ittihatçıysa biz de MTTB'liyiz dedi böyle. Evet dedim be aslanım benim. Çok hoşuma gitti yani. Allah bütün İslam namına, vatan namına çalışanlara güç kuvvet ihsan eylesin.